Propaganda hiç şüphesiz insanoğlunun en tehlikeli düşmanı ve en güzel dostu. Hiç dışarıdan bir gözle başka ülkelerin siyasetlerine ya da tarihte bir topluma kazınmış fikirlerin saçmalığına rağmen yüz binlerce, milyonlarca insanın bu fikirleri savunmasına şaşırdınız mı? Cennetten arsalar satmalar, kralların tanrılardan güç alması, hatta Firavun gibi yöneticilerin kendilerini tanrı kralı ilan etmesi ya da Nazilerin iktidara halkın desteğiyle gelmesi gibi durumlardan binlercesi İnsanlık tarihinde yaşandı ve yaşanılacak. İnsan fikirlerini paylaşarak bugünkü dünya hakimiyetini kazandı. Eğer yırtıcı hayvanlara yem olmadıysak ve dünyayı pençesi en keskin, çenesi en güçlü olan hayvanlar değil de bizim gibi sadece düşünme kapasitesi gelişmiş olan canlıların ele geçirmesinin tek sebebi varsa o da bizim fikirlerimizi yayabilmemizdir. Yani kısaca propaganda yapabilmemizdir. Eski zamanlarda kabilenizi bir mamut avlama görevi gibi zor bir göreve ikna etmek de, modern zamanda halkınızın size oy vermesi için ikna etmek de, hatta ve hatta dininizi yaymak da propaganda örnekleridir. Her kanaat lideri aynı zamanda birer propagandacıdır. Nitekim propaganda deyince peygamberler, profesörler ya da felsefeciler değil de Hitler gibi akıl hastası diktatörler aklımıza gelir. Peki insanlar nasıl olur da bu kadar kör olabilir? İlk başta bireyden başlayalım. Birey dediğimiz kavram önce izler, gözlemler, akıl süzgecinden kendisine aktarılanları geçirir ve doğru sonuca varmak ister. Çünkü yanlış sonuçlar cezalandırılmasına sebep olabilir. Bu yüzden sorumluluk duygusuyla hareket eder ve en sonunda bir kanaate varır. Ancak insanlar bir gruba dahil olma içgüdüsüyle de hareket etmeye meyillidirler. Yani birey olmaktansa bir kitleye katılmak isterler. Kitlenin temel özelliği ise daha sorumluluk hissine sahip olmalarıdır. Çünkü kitle içerisindeki bir insan hata yaparsa kitlenin içerisindeki insanlar tarafından desteklenecektir. Böylece ya ceza almayacak, hatta ve hatta belki de hiç cezalandırılmayacaktır. Yani nasıl ki bugün bir siyasi tartışmada sizin tarafınız şöyle şöyle dedi dendiğinde siz kendi topluluğunuzun yanlışını görmezden gelip sizinkiler de böyle böyle yaptı, siz asıl kötü olanlarsınız diyorsanız tam olarak da bir kitleye mensupsunuz. Ve bu kitleye mensup olduğunuzdan dolayı sizin içinizden birisini kendinizmiş gibi algılarsınız ve onun hatasını kendi hatanızmışçasına savunursunuz. Bireyselliğinizi kaybeder ve bir noktada akıl süzgecinde kullanmayı bırakırsınız. Dünya üzerindeki tüm siyasiler de bunu çok iyi bilirler. Bunları bildiklerinden mitingler gibi toplu etkinlikler yaparlar. Daha televizyonun bile bulunmadığı zamanlarda siyasiler büyük bir kalabalığa hitap ederken bu kitle oluşturma yöntemini kullanırlardı. Mitinge gelen bir insan istediği kadar mitinge gelen diğer insanlar gibi düşünmesin, eğer kafasında küçücük de olsa bir fikir kırıntısı varsa o miting sonrası fikri değişmiş olacaktır.
Mitingler esnasında gördüğü şey apaçıktır. Büyük bir kalabalık, hiç olmayan muhalefet, büyük bir kanaat önderi, kabul edilmiş tırnak içerisinde gerçekler. Her ne kadar düşünen canlılar olsak da doğamız bizden bu kitleye dahil olmamızı isteyecektir. Çünkü azınlık olmak demek yok olmak demektir. Biraz mitingde vakit geçirdikten sonra akıl süzgeci artık kullanılmazdır. Çünkü etraftaki herkes, özellikle de kanaat önderi zaten bizim için bütün oyunu görmüş, her şeyi fark etmiş, kendi akıl süzgecinden bizim için geçirmiştir. Artık beynin en büyük sorunlarından biri olan düşünmeye gerek yoktur. Biz hayatta kalmaya, yemek bulmaya odaklanabiliriz diye düşünmeye başlar beynimiz. Burada da işte en başta sorduğumuz sorunun cevabını alıyoruz. İnsanlar bu kadar saçma fikirlere nasıl kapılıyor? Bugünün dünyasında ise mitinglerden de daha etkili bir silah var. Radyo, televizyon ve sosyal medya. Bahsettiğim bu aletlerle hayatımıza parasosyal etkileşim ya da ilişki girmiş oluyor. Yani karşımızdaki insan bizi tanımasa da biz onu televizyonda göre göre onu beynimizin içinde sanki bir akrabamız, dostumuz, mahallemizden bir arkadaşımız gibi hissetmeye başlıyoruz. Ya da bir televizyon dizisinde yapılan tiplemeleri herkese yayıyoruz. Bu gücün farkında olan Nazi Almanyası'nın propaganda bakanı Goebbels de tüm bu imkanları sonuna kadar kullanmıştı. Radyonun gücünün kitlelere ulaşabilme kabiliyetinden kaynaklandığının farkında olan Goebbels, tüm Almanların bir radyoya sahip olmasını sağlamak için çeşitli politikalar uyguladı. Radyo alırken ödenen lisans ücretleri kaldırıldı ve düşük gelirli ailelerin radyo alabilmesi için uygun fiyatlı radyolar üretildi. Naziler radyo yayınlarında beyaz ve gri propaganda tekniklerini kullandı. Siyasi programlar ve konuşmaların yanı sıra müzik ve eğlence programları da Nazi ideolojisini dolaylı olarak yansıtmaktaydı. Bu sayede Nazi propagandası halkın farkında bile olmadan zihinlerine işlemişti. Yani propagandalar direkt değil, göze batmadan dolaylı yolda insanlara aktarılıyordu. Goebbels sinemanın kitleleri etkileme potansiyelinin de farkındaydı ve bunu Nazi propagandasının etkili bir aracı haline getirdi. Nazi sineması epik bir dil kullanarak Alman halkına rejime ait fikirleri aşılamaya çalıştı. Hatta bu filmlerde kullanılan teknikler ve anlatım biçimleri 1940'ların Amerikan sinemasını bile etkiledi. Alman milliyetçiliği daha da öne çıkarıldı. Nazi rejiminin savaşlardaki galibiyetleri daha da göz önüne kondu ve Naziler Yahudileri alt insan yani Untermensch olarak sınıflandırmış ve Alman ırkını saf ve üstün ırk olarak yüceltmişti. Bu ırkçı ideoloji Yahudilere karşı ayrımcılık yasalarının çıkarılmasını ve sonunda soykırımın uygulanmasının temelini oluşturmuştu. Naziler radyoların tamamını alttan alta kontrol etmeye devam ettiler. Sürekli olarak beyaz ve gri propagandalar yayınladılar. Siyah propaganda kaynağı belirsiz veya gizli olan genellikle yalan, uydurma ve çarpıtma içeren propagandalardır. Amacı belirli bir inancı yıkmak ve hedef kitlede şüphe, korku ve panik yaratmaktır. Örnek olarak Naziler, Yahudilerin Alman ekonomisini kontrol ettiği, komünistlerin devrimi kışkırtmaya çalıştığı ve Romanların suç işlemeye meyilli olmaları, hatta Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı kaybetme sebebi olan arkadan bıçaklama tezini ortaya attılar.
İçeride olan Almanya muhalifleri, komünistler, Yahudiler ve safkan olmayan Almanlar Almanya'nın başarısızlıklarının sebebi olmaları gibi asılsız iddialar yayıldı. Gri propaganda ise beyaz ve siyah propaganda arasında yer alan ve kaynağı bazen belli olan bazen de gizlenen propagandadır. Bu tür propagandada haberin güvenilirliği sorgulanabilir, gerçekle yalan iç içe girmiştir. Amacı hedef kitlede şüphe tohumları ekmek ve zihinleri bulandırmaktır. Yani sizin radikal ve güçlü bir antiteziniz var ancak gri propagandalar sayesinde bu düşünceden şüphe duymaya başlıyorsunuz. Kısaca içinizden ya ben haksızsam ya onlar haklıysa gibi sorular geçirmeye başlıyorsunuz. Ve inandırıcılığını koruması için propagandalar haricinde bir Alman vatandaşının sosyolojisine uygun programlarda yayınlatıldı ki insanlar hiçbir zaman radyoların tekele dönüştüğünü hissetmesin. Bu kadar ustalıkla ve sinsilikle inşa edilmiş propagandaların üstüne Almanya uzun zaman sonra kıtlıktan çıkınca Nazi Partisi ve Hitler bir tanrı figürü gibi görülmeye başlanmıştı. Ne dese insanlar inanacak kıvama gelmişti. Propagandalarında muhaliflerin insanlıktan çıkmasına ve toplumdan dışlanmalarına hizmet ettiler. Bu örnekten de görebileceğimiz üzere halkın kitleler içerisinde kaybolması, düşünmeyi bırakması sayesinde Naziler asıl amaçlarına ulaşmış oldular. Şimdi biraz daha bunun üzerine inceleyelim. Bireysel kimliğin kaybolması üzerine. Kitle içinde bireyler kendi kimliklerini ve sorumluluk duygularını kaybederler. Anonimlik hissi bireylerin düşüncelerini ve davranışlarını gruba uydurmasına yol açar. Kalabalığa karışan birey kendi aklını kullanmaktan vazgeçer ve kalabalığın duygularına teslim olur. Kitleler mantıktan ziyade duygularıyla hareket ederler. Bir duygu veya fikir hızla yayılır. Bireyler bu duyguyu sorgulamadan benimser, korku, öfke ve heyecan gibi duygular hızla bulaşıcı hale gelebilir. Kitleler akıl yürütmek yerine hissetmeyi tercih ederler. Mantık yerini coşkuya bırakır. Kitleler karmaşık fikirleri anlayamaz ve anlamak da istemez. Bu nedenle basit, çarpıcı ve genellikle abartılı mesajlar onları kolayca etkiler. Karmaşık gerçekleri basit sloganlara indirgemeyi severler ve bu sloganlara bağlı kalırlar. Güçlü bir liderin karizması ve etkileyici konuşmaları kitlelerin aklını devre dışı bırakabilir. Lider kitleyi kendi doğrultusunda yönlendirebilir ve bireyler bu etki alanında kolayca sürüklenir. Kitleler güçlü bir liderin etkisi altında onun emirlerine ve sözlerine körü körüne inanabilir. Bilakis kitle içinde duygular ve davranışlar hızla yayılarak herkesin benzer şekilde davranmasına neden olur. Bu bireyin kendi rasyonel düşüncelerini bırakıp taklit ve duygusal bulaşıcılık kitlelerin ortak bir irade olmasını sağlar. Ancak bu irade genellikle kördür. İnsanlar da bugün inandıkları propagandalar gibi bu durumların hepsinin olması gereken büyük bir oyun olarak görürler. Dünyanın neresinde olursanız olun hep iki seçenek vardır. Ya solcusunuzdur ya sağcı, ya cumhuriyetçisinizdir ya liberal, ya dindarsınızdır ya da dinsiz. Hiçbir zaman üçüncü yola rastlayamazsınız. Sosyal medyanın geçmesiyle beraber de hayatımız içerisinde yankı odaları oluştu. Herkes kendi düşündüğü şeyleri duyar. Sağcılar sağcıların, solcular solcuların kanallarını izler, okullarında okur, farklı fikirlere kulak vermezler.
Adeta bir odanın içerisinde kendi seslerinin yankılarını duyarlar. Ve bu sistemde içerisinden birisi çıkıp insanları düşünmeye itmedikçe devam eder. Ancak burada da Dunning-Kruger etkisini görürüz. Bize bu yankı odasının etkisinin nasıl kalıcı kaldığını açıklar niteliktedir. Bir toplulukta ne kadar bilgili olduğunuz değil, genelde ne kadar ikna edici konuştuğunuz fikirlerinizi dinletir. Ve görebileceğiniz üzere bilgi edinmek de sizi daha az özgüvenli hale getirir. Daha az özgüvenli, doğru bilgilere sahip insanlar ise bir şey değiştiremez ve yankı odaları devam eder. Modern çağda ise kullandığımız sosyal medya uygulamaları bizi bu propagandaların daha da karmaşık ve güçlü hallerine bizlere uyguluyor. Bir postu kaç saniyede beğendiğimizden tutun bir postu gördüğümüzde olan yüz ifademize kadar tüm istatistiklerimiz bir havuzda toplanıp bizi kendimizden daha iyi tanıyan bir veri setini oluşturuyoruz. Ve bu veri setini de markalara veriyoruz. O markalarda veri setlerimizi kullanarak bize reddedemeyeceğimiz ürünleri reklamlar ile satıyor. Öyle ki bir telefon sosyal statümüzü belirliyor, tarzımız karakterimizi yansıtıyor, takılarımız, kokularımız kişiliğimizden bir dışa vurum sağlıyor. Giyeceğimiz kıyafetler moda şirketlerinin depolarında arta kalan parçalara, az maliyete yönelik aksiyonlara göre belirleniyor. Bu noktada dünya toplumları kendilerini nasıl kötü niyetli propagandalardan korur? Nasıl her konuda kutuplaşmaz? Aslına bakarsanız kitlelerin manipülasyona uğramamasını sağlamak için yine kitleleri manipüle etmeniz gerekir. O yüzden herhangi bir kitlenin zihnini özgürleştiremezsiniz. Aslına bakarsanız hem doğamız gereği bir kitleye dahil olarak hem de aklımızı bununla beraber kullanarak kendi bireyselliğimizi korumamız gerekiyor. Ne zamanki kitleler düşünme görevini liderlere bırakmaz ise çoğunluk ve demokrasi o zaman en güzel kararını verebilecektir. Yani siz bir siyasiye bayılıyor olabilirsiniz ya da bir dini lideri çok seviyor, ona çok güveniyor olabilirsiniz. Ama bunları yaparken üçüncü bir gözle değil, direkt olarak karşı taraftan bakabilmeniz gerekiyor. Karşı taraftan bakıp çok sevdiğimiz o düşünce ve temsilcisine muhalif gibi sorular yöneltmeli ve onun bu yaptıklarındaki amacını, niyetini, aksiyonlarını analiz edebilmeliyiz. Kısaca uzun zaman önce kullanmayı bıraktığımız o tozlanmış silahımızı, akıl süzgecimizi tekrar kullanmalıyız.